Kibarin Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze fasulye buzlukta ya da kavanozda nasıl saklanılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikle bir buçuk kiloya yakın olan fasulyemi yıkayıp çöpünden ayırdıktan sonra veref şekilde kesiyorum. Siz isterseniz farklı şekillerde de kesebilirsiniz tabi. Ve sonrasında pişirmek için geniş bir tencerenin içine bir su bardağı kadar zeytinyağı ya da sıvı yağ, hangisini kullanmak isterseniz ekliyorum. Ve yeşil fasulyelerimi de içine ekleyip rengi dönene kadar kavuruyorum yağın içinde. sekiz dakika boyunca ara ara karıştırmış olduğum fasulyelerimin rengi döndü ve çok hafif yumuşadılar. Bu esnada içine yaklaşık iki kiloya yakın kabuğu soyulup doğranmış olan domateslerimi de ekliyorum. Ve içine biraz tuz ekleyip karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Bu arada şöyle bir açıklama da yapayım. Biz e, yeşil fasulyeyi böyle bol domatesli yaparız. Hatta ben içine çoğu zaman kışın e, salça koymam. Yani sadece bu domateslerle pişiririm. Rengi gayet güzel oluyor. Hani bazı domatesler çok renk vermediği için ara ara hani ben de tabii salça koyuyorum ama çoğunlukla salçasız yaparız. Bu aklınızda bulunsun. Böyle tadı da değişmiyor. Çok daha lezzetli oluyor. Bu arada fasulyemin tekrardan tadına bakıyorum. Biraz tuzsuz olmuş benimkiler. Az bir şey daha tuz ekleyip biraz daha karıştırıyorum. Ve domatesler de e, suyunu salıp böyle hafif pişince ocağımın altını kısıyorum. Ve fasulyelerimi kavanozlara doldurup kapağını kapattıktan sonra e, ters çeviriyorum. Aynı şekilde kalan malzemeleri de kavanozlara doldurup suyuyla beraber kapağını kapatıp ters çevirip tamamen soğumasını bekliyorum.
Bu şekilde kavanozlarda e, güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Geriye kalan fasulyelerimi de ben geniş bir sininin içine döktüm ve ara sıra karıştırarak soğumasını bekledim. Tamamen soğuyunca da buzdolabı poşetlerine pay edip buzluğun içine direkt attım. Bu arada hangisi daha lezzetli diye bana soracak olursanız tabii ki de kavanoz derim. Çünkü kavanozun kapağını açtığınız zaman o domatesin kokusu filan böyle buram buram geliyor. Ama buzluktakinin kokusu filan e, tabii ki ölüyor. Eğer elinizden gelebiliyorsa ve e, evinizdeki ortam müsaitse, yani böyle karanlık bir alan ya da kileriniz varsa kavanozda yapın. Umarım sizlere de yararlı bir video olmuştur. Bu arada kanalıma abone de olmayı unutmayın. E, şimdilik benden bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.